Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber limonata yapacağız.
Limonata yapacağız.
İsterseniz ilk malzemeleri saymakla başlayalım. Arda'nın elinde olan iki tane limon, bir tane portakal,
Tabii ki bir tane de şey şişe.
bir çay kaşığı, bir tatlı kaşığı limon tuzu, bir su bardağı şeker.
Tatlı. Hı hı.
Arkadaşlar bunların hepsini biz
Karıştıracak mıyız?
karıştıracağız. Şeyle çırpacağız. Biz çırpıcıyla çırpacağız.
Anne.
Kaşıkla çırpmak biraz zor olabileceği için.
Anne, ben ama bunu hepsini dökmek istemiyorum.
Arkadaşlar
Tamam anne.
başlayalım. Anne sıkar mısın?
Evet, başlayalım.
Tamam. Bakalım. Arkadaşlar biz önceden zaman kaybetmemek için 2 tane limon ve bir portakalın suyunu sıktık. Hatta kabuklarını da rendeleyerek işin içine dahil ettik.
Arda ne yapıyorsun?
Değil mi?
Evet.
Nasıl olsa sonunda süzeceğiz.
Arkadaşlar bakın kabukları da gözüküyor. Tatlandırmak için ikisini de kabuğunu koyduk.
Evet, esansı için.
En sonunda ama o kabukları şey yapacağız. Ben ilk limon tozunu eklemek istiyorum.
Tamam.
Arkadaşlar içinde hiç kalmayacak şekilde koymaya çalışıyorum.
Şaka ben döktüm. Biraz doğal.
Çünkü içinde biraz bile kalırsa tadı bozulabilir.
Yok artık. <laughs>
<laughs> Ama şu kadar kalırsa bozulur.
Başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi ben limonata yapacağım.
Evet. Biz de afiyetle içeceğiz sizin yaptığınız limonatayı, değil mi? Tamam Doğa, tamam, çok uğraştın. Şekeri de hadi.
Arkadaşlar bunun en önemli kısmı ise ağzımıza ve elimize dokunduğumuzda elimize hiç şekerin gelmemesi.
Anne bak.
Çok güzel.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız?
<laughs>
Yandakiler yavaş yavaş tırmanıyor. Yok etmeye başlıyor.
Patates yeni sosu.
Hop hop şöyle.
Ben de yapmak istiyorum.
Arda ben biraz yapayım sonra sana vereyim, anlaştık mı?
Tamam.
Arkadaşlar bakar mısınız? Ardacığım.
İkimiz yapalım.
Peki. Ben sen bir gösterebilir miyim nasıl yapacağımızı? Arkadaşlar şekeri siz nasıl eritmek isterseniz eritebilirsiniz.
Evet, patatesini sosu.
Ben hızlı hızlı yapmayı tercih ediyorum.
Neden?
Çünkü o zaman daha hızlı eriyor gibi geliyor bana. Ne yapıyorsun Arda ya?
Arda da ablasına yardım ediyor.
<laughs> Onların suyunu sıkmaya çalışıyor. Neyse yavaşlamayalım. Arkadaşlar çok derin bir kap kullanmanıza gerek yok çünkü ölçüler az az miktarda kabı dolduruyor. Ama bir sürahi bile bizim ölçümüz bir sürahiyi doldurdu.
Ben de onu diyecektim şimdi Doğa. Şimdi sen bu şekerler eridikten sonra ne kadar su ilave edeceksin?
Nerede anne?
4-5 su bardağı.
Evet, yaklaşık 1 litre. Aynen öyle.
Yaklaşık bir evet.
Bunun tam olaraktan bir şeyini veremiyoruz. Çünkü herkesin ağız tadı farklı.
Evet.
Kimisi daha tatlı sever. O zaman suyunu biraz daha az koyar. Kimisi daha fresh olsun, sadece serinlesin ister.
Anne çıkaramıyorum.
Suyunu daha fazla koyar. Bunu koyarak deneyebilirsiniz.
Çıkaramıyorum.
Zaten en son noktada
Kimse sadece suyun tatlandırmasını ister. Çok su koyar.
suyun tatlandırması nasıl oluyor bilemedim ama peki.
Yani limonatayla tatlandırılır herhalde. <laughs> Yani ben öyle sevmem ama Arda çok Arda tatlı sevmez çünkü tatlı olunca ekşisi de çok geliyor.
Aa, anne bak.
Evet.
Arda onun için tatlı olanı sevmiyor.
Anne. Bana su getirir misin?
O 1 litre sulu seviyor. Yani genelde çok emin olamam ama normal kutularda satılan limonlarda sanırım 3-4 su bardağı kullanıyorlar.
Anne çıkarar mısın portakalı? Portakalı çıkarır mısın? Portakalı çıkarar mısın? Çıkar hadi.
Evet.
Portakalı çıkar hadi.
Ne yapayım anne?
Portakalı çıkar.
Doğa biraz ver, Arda da yapsın.
Galiba evet.
Bayağı zaten sen hallettin gibi.
Biraz 5 dakikada sen yap. Ben de şu limonların suyunu sıkayım içine. Şia!
Peki sonra Doğa sulandırdık.
Sulandırdı.
Şişeye koyduk. Sonra ne yapacağız?
Arkadaşlar süzme işlemi biraz uzun süreceği için biz daha önceden süzmüştük, başka bir limonata yapmıştık. O da böyle olmuş arkadaşlar.
Arkadaşlar tuz da ekeceğiz.
Tabii dolaba koyacağız. Önce değil mi? Soğutacağız.
Evet.
Zaman kaybetmemek için.
Biz daha önce bir sürahi daha yapmıştık. Arkadaşlar içine buz ve nane ile tatlandırabilirsiniz.
Taze nane, evet.
Çok güzel oluyor.
Daha güzel olur. Peki o zaman.
Bakayım.
Ona hiç su koymadım mesela, sulandırmadım ekstradan. Çok tatlı değil mi Doğa? Bugün içtiğinde öyle değildi.
Evet arkadaşlar.
Peki o zaman... Ay. <laughs> Arda.
Hadi ben bir bakayım olmuş mu diye.
Hadi bir yandan da
Eline geldi, üstüne sürdü.
<laughs> Doğa, Arda, bir yandan da hadi vedalaşalım. Hoşça kal de arkadaşlara.
Hoşça kal arkadaşlar.
Arda, ben bir bakayım mı olmuş mu diye.
Doğa sen de vedalaş, sonra bakarsın.
Arkadaşlar, tülbent ya da bir süzgeçle,
İnce, <laughs> ince süz.
tülbent kadar ince bir süzgeçle süzmeniz gerekiyor. Çünkü kabuklar tadını acıtabilir, acı yapabilir.
Acıtabilir. Tamam peki Doğa.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Sen de hoşça kal de Arda. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Demiş.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Demiş inşallah.
<laughs>